Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikte, şahane bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyi konuşturuyorum arkadaşlar. Bakayım hele sizinle ilgili duyguları ne? Sizinle ilgili fikirleri ne? Gelecek mi, gelmeyecek mi? Size bir adım atacak mı, atmayacak mı? Öncelikle bir buna bakacağız arkadaşlar. Daha önceden söylemiştim arkadaşlar, tarot aldım. Çok güzel tarotlarım var ve bunlarla alakalı size çok güzel şahane videolar çekeceğim diye söylemiştim. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Önce bir genel açılım yapalım. Şöyle bir e, güncel enerjinize bakalım. Hele sizin enerjinizde neler var, onun enerjisinde neler var. Siz ne istiyorsunuz, o ne istiyor? Veyahut da o neyin kafasını yaşıyor, niye gelmiyor, niye adım atmıyor, bir mesaj niye atmıyor bilmiyorum. Şimdi hepsine bakacağız. Öncelikle bir enerji açılımı yapalım sevgili arkadaşlar, kıymetli dostlar. Sizler ne yapacaksınız arkadaşlar? Yapmanız basit. Kanalımıza abone olarak, beğenerek, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Ee, yeni gelen arkadaşlarım olmuş, aramıza yeni katılan arkadaşlarım olmuş. Sağ olun, var olun. Vermiş olduğunuz desteklerden, ilgilerden dolayı da hepinize minnettarım. Şimdi genel enerjinize bir baktığımız zaman bu bir genel enerjidir. Aslında arkadaşlar e, mutluluk istiyorsunuz. Hayatınızda mutluluk istiyorsunuz. Bolluk, bereket istiyorsunuz. Aslında iyi düşünceleriniz de bu konuyla alakalı var. Yani bazı arkadaşlarım düşüncelerinizin içinde bir zenginlik de var. Hani böyle elinize geçen bir fırsatlar var. Sanki bu fırsatları değerlendirirsem, bazı şeylere yeniden başlarsam, belki yeni başlangıçlar bazı inançlarla doğar ya. İnanırsınız. Hani değilsiniz ki ben yeni başlayacağım. Yeni hayatıma yeniden başlayacağım ve ben bu enerjiyi topladım. Ben o güzel enerjiyi topladım ve bu enerjiyle beraber ben yükseleceğim diyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Onun haricinde planlı hareket etmeniz gerekir. Yani ileriye görüş, nasıl diyeyim, yani ileriye dönük planlarınız var. Evet, bunun için sağlıklı hareket etmeniz gerekir. Düşünün, çok düşünün. Yani böyle var ya, artıya koyun, eksiye koyun, sağa koyun, sola koyun. Velhasılı kelam iyi düşünün arkadaşlar. İyi düşünürseniz sonucunuz da iyi olacaktır. Onun haricinde istiniz, istiyorsunuz ki hayatınızda bu enerji devamlı olsun. Bu enerjiye bağlı kalın. Bu enerji de size bağlı kalsın. Evet, bu enerji size bağlı kalacak. Siz sağlıklı düşündükçe, iyi düşündükçe, yani kendinizi ne kadar verimli hissettikçe arkadaşım, o şekil para seni çekecek. Yani bir nevi paraya koşacaksın ya, yürümeyeceksin. Resmen paraya koşacaksın sevgili arkadaşım. Kendi hayatından taviz vermişsen verme. Kendi hayatından ödün vermişsen verme. Kendi hayallerinden bir dönem vazgeçmişsen vazgeçme diyor bize kartımız.
Enerjinize baktık arkadaşlar. Şimdi gelelim hele. Sen ne istisen o ne iste. Şimdi önce bir ikinizin ilişkisine bakalım hele. İlişkiniz ne boyuttadır? İlişkiniz nereye doğru gidiyor sevgili arkadaşlar? Öncelikle buna bir bakalım. Şimdi arkadaşlar ben şunu biraz şöyle çekeyim. Bunu da biraz böyle eğeyim. Siz de benimle beraber görün. Şimdi arkadaşlar bu kişi niye sana gelmiyor, niye seni aramıyor, niye seni sormuyor? Çünkü onun hayatında bir kadın figürü var. Anası olur, bacısı olur, yengesi olur, ne bileyim yani ablası olur. Bir kadın onu sürekli engelli. Yani sana gelmesi için, sana adım atması için, seninle konuşması için sürekli bir kadın onu engelli. Bu bir. Sen ne yapıyorsan, senin kalbin sanki ona aittir. O olmasa olmaz. Ve sen bu kişiyle evlilik yoluna girmek istiyorsan. Hani değilsen ki ben onunla bir ömür mutlu mesut yaşamak isteyem ama beni engellemiş, önümde engeller var, bana geri gelmiyor. Peki ben ne yapacağım? Bekleyeceksen, sabırla bekleyeceksen, evet e, mantık yürüteceksen ama aynı anda da sabırla bekleyeceksen. Çünkü sen bu kişiyi çok merak ediyorsun. Niye seni aramıyor, niye seni sormuyor, sana niye mesaj atmıyor, seni neden engelledi? Seni neden engelledi? Çünkü ailesinden bir kadın seni istemiyor. Öyle ya da böyle seni istemiyor. Bu konudan dolayı bu kişi seni engellemiş ve sen de şu an onu çok merak ediyorsun. Öyle bir merak ediyorsun ki bu merak resmen seni yemiş bitirmiş. Devam edelim arkadaşlar. Peki benim onu merak ettiğim kadar o da beni merak ediyor mu? Hele bir ona bakalım. Şimdi arkadaşlarım, senin onu merak ettiğin kadar o seni merak etmiyor. Bu bir gerçek. Yani bu bir gerçek. Senin onu düşündüğün kadar o da seni düşünmüyor. Çünkü niye? Onun için hayatında ailesi daha önemli. Anası, babası, kardeşi, ablası her neyse onun ailesi onun için daha önemli. Eğer ki seni ailesine kabullendiremezse maalesef ki sana geri gelmeyecek. Ama sen ne değilsen ya değilsen ki en azından gelmese bile bunu bana anlatsın. Bari derdini döksün, içini döksün. Niye bana gelmiyor? Bunu bana bir söylesin, bana bir açıklama yapsın. Bunun mevzusu ne? Bana bir açıklama yapsın değilsen. Ama sana hiçbir açıklama yapmıyor. Hemen yolunu değiştirmiş, yoluna bakıyor. Ama sen merak içinde bir haber göndersin. Sen birkaç defa haber göndermişsen senin haberlerine bile cevap vermemiş bu kişi. Ne yapacaksan? Sanki onunla yaşadığın şehri terk etme kararı alacaksan. Hani diyeceksin ki olmuşsa, hiç olmayacaksa bari onunla kalacağıma yoluma devam edeyim dediğin bu anda sanki bir tane haber sana geliyor arkadaşım. Bir tane haber sana geliyor. Ee, seni bir yere çağıracak bu kişi.
Gideceksen, eteğindeki bütün taşları dökeceksin. Hani diyeceksin ki sen niye beni engelledin? Sebep neydi? So- sorun neydi yani? Benim hayatımda yani hani biz birbirimizi çok seviyorduk. Hani biz ayrılmaz bir ikiliydik. Hani bir elmanın yarısıydık. E peki ne oldu? Sen niye gittin? Niye beni terk ettin? Terk etmekle kalmamışsan bir de beni her yerden engellemişsen. Hem bütün sosyal platformlarda beni engellemişsen hem de telefonumdan beni engellemişsen. Ben hiçbir şekilde sana ulaşamıyorum. Hatta sen bir, birkaç defa başka hatlar almışsan onu aramak için, mesaj atmak için senin olduğunu bildiği gibi hemen engellemiş. Seni bir bloklamış arkadaşım. Önce bir hesaplaşmam var. Şimdi o da bakalım bu hesaplaşmanın sonu nereye gidiyor? Hele bir bakalım. Vallahi arkadaşım bu hesaplaşmanın sonu nereye gidiyor? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten vallahi billahi şok olacaksan. Vallahi bu hesaplaşmanın sonu yüzüklere gidiyor. Bak al sana yüzük. Eğer ki böyle olmasa ben buradayım. Gel. Şimdi sen önce bir hesabını sordun. O içindekileri bir döktün. Ağladın, sızladın, kendini paraladın. Hani dedin ki ben bunu hak etmedim. Ben sana emek verdim. Ben sana gönlümü açtım. Her şeye rağmen ben seni sevdim ya, sevdim, sevdim. Sana saygı duydum, seni sevdim. İstedim ki eşim olasan, çocuklarımın yanında olasan, çocuklarımla seninle beraber mutlu mesut bir yuva kurayım. Sen o içindekileri döktükten sonra bu kişi de sana diyecek ki ben her şeyi arkamda bırakayım. Tek başımayım. Hiç kimsem yok. Sen varsan, sen beni kabul ediyorsan, sen de diyeceksin ki evet ben seni kabul ediyorum. Ben seni isteyem arkadaşım. O zaman ne yapacağız? Evleneceğiz. Ama benim ailem seni istemiyor. Bak evlenelim ama benim ailem seni istemiyor. Sen bir ömür bu mutsuzlukla yaşayabilir misin? Aslında bir nevi sana soru soruyor. Hani sana diyor ki ben bunları yaşadım evet. Seni bir türlü kabullendiremedim. Ama sen de benim sevdiğimsin. Tamam bir dönem kafam doluydu. Onun bunun aklıyla hareket ettim. Kendimi kötü hissettim. Evet seni hayatımdan çıkarmaya çalıştım ama seni kabullendirmek için seni çıkardım. Hani dedim ki belki seni kabullendirebilirim. Ama olmadı ve ben şu an tek başıma sana geldim. Sen ne yapacaksan? Hayallerinizin peşinden gideceksiniz. Mutlu mesut bir yuva istiyorsanız öncelikle hayallerinizin peşinden gideceksiniz. İki kişilik bir yuva. Üçüncü bir kişi yok. Ve senin hayatında ya da onun hayatında size sorun, stres çıkartan kim varsa hepsini hayatınızdan çıkartacaksınız. Bu bir. İkincisi bu güzel haberi kutlayacaksınız. Bir kutlama yemeğiniz var. Beraber böyle bir yemek, bir gün eğlence, ne bileyim yani bir gün aktivite, yani güzel bir şeyiniz var bu kişiyle alakalı.
Ama dikkat edin. Bakın, zorlu işler sabır ister. Sen sabrettin, sabrının sonunu alırsan arkadaşım. Ama dikkat etmen gereken şeyler var. Şimdi bu konuyla alakalı yavaş yavaş öncelikle bir kutlamanı yapacaksın. Onun haricinde senin ailen ya da onun ailesi hiç fark etmez. Şimdi ailelerin bir araya gelmesi gerekir değil mi? Ama kimse bir araya gelmeyecek. Çünkü onun ailesinde seni isteyen yok ki. Seni seven yok ki gelsin. Ama sen ne yapacaksın arkadaşım? Sağlıklı. Sağlıklı karar vereceksen, zorlu bir süreçten geçeceksin. Ama sen zaten bunların hepsini göze almıştın. Ve şu an bir bekleme modundasın. Öncelikle kendi ailene <clears throat> anlatacaksan. Bakalım senin ailen ne diyor? Şimdi senin ailene soruyoruz arkadaşım. <clears throat> Çok pardon. Şimdi senin ailen diyor ki, güzel arkadaşım, tamam diyor, biz bu evliliğe, biz bu ilişkiye onay verelim. Ama diyor bizim önümüzde diyor hani bunlar diyor şimdi sıkıntı çıkartmadılar, ileriye dönük bir sıkıntı çıkartmazlar mı? Bunu söylüyorlar. Sen de diyeceksin ki hayır, biz ikimiz birbirimizi seviyoruz. Tamam, onun ailesi bize sorun çıkartı, sıkıntı çıkartıyor ama benim ailem bizim yanımızda olursa biz ileriye dönük bir şeyler yaşayabiliriz. Ve sizi kıskananlar olacak, çirkefleşen insanlar olacak ama onlara rağmen siz mutlu mesut yaşamaya devam edeceksiniz sevgili arkadaşlarım. Şimdi bugünkü açılımım bu kadar olsun. Eğer ki bu videoyu beğenirseniz, devamı gelsin isterseniz arkadaşlarım, daha uzun videolar çekeceğim. Daha uzun videolar, daha güzel videolar çekeceğim. Şimdi ben sizlerin istekleri doğrultusunda hareket edeyim arkadaşlar. Sizler de ne istediğinizi bana yorum kısmında yazın. Çünkü sizler benim için çok değerlisiniz ve çok özelsiniz arkadaşlar. Ve ben de sizin için özelem, farkındayım arkadaşlarım. Hadi bakalım yorum kısmında buluşalım.